sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne bil çekilmiş bir ama gibi evler. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğu. Ben gideyim yol gitsin. Ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim, örtün üstüme, örtün serin karanlıkları. Uzanı verse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. başını bir gayeye satmış kahraman gibi. Etinle, kemiğinle sokakların balısın. Kurulup şiltesine bir tahtaravan gibi. Sonsuz mesafelerin üstesinden aşmalısın. Fahişe yataklarından kaçtığın günden beri Erimiş ruhlarınız bir derdin potasında Senin gölgeni içmiş onun göz bebekleri onun taşı erimiş senin kafatasında. İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz? Yağız atlı süvari, koştur atını koştur. Sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları.